Day- dayımız burada yaşıyor. Hani bir devlet büyüklerinden biz raporlarla ilgili şey uğraştık ama çıkaramadık. Ee, bunun alınıp yurtlara verilmesini ya da hani tedavi edilip sahip çıkılmasını, bizim maddi hiçbir sıkıntımız yok. Hani böyle bir beklentimiz de yok. Sadece yurtlara yerleştirilmesi. Bakan eden de yok. E, kimsesi de yok. Bir annem yanında kalıyordu. Annemle de sıkıntıları vardı. Biz bunu e, mecburen uzaklaştırma aldık polisten. Yanımızda da kalmıyor. Kimse de ilgilenmiyor. Gariban. Keşke kendisini burada bulabilseydik, çekseydik. Yaşadığı yer burası. Soğuk, e, apaçık. E, askerliğini yapmadığına dair raporları var elimizde. İşte jandarmayla aradığımız e, olay gecesi yaşadığımız olaylar var. AFAD'ın raporu elimizde. E, hastaneye gittik, yüzde bir rapor verdiler buna bu şekilde. Elimizde raporlar olduğumuzu söylediğimiz halde. Şu anda raporları o şekilde temin edebiliriz. Elimizde verebiliriz yani bunları. Gösterebiliriz de. Burası e, Atakum Sarıyusuf Köyü Karainek mevkisi. Kendisi işte üç aydır burada yaşıyor. Daha önce bizim yanımızdaydı. İşte anneme dövdükten sonra biz e, uzaklaştırma aldık mecburen ve daha evimize alma şansımız yok. Ama e, yurda alınıp yurda verilmesi bizim için daha iyi. E, çünkü bakan kimsesi yok. Burada kalıyor. İşte sobası var sadece. E, yattığı yer burası. Hani biz gelsek de haftada bir sefer geliyoruz, yiyecek getiriyoruz. Başka da e, yaptığı bir şey yok. Burada da kalabiliyor. Önceden kalıyordu. Şimdi buraya soba kurulmuş. Oraya soba kurulacak bir şey yok. Yanan evimiz burasıydı. Tabii o ev yandıktan sonra biz kendi yanımıza aldık bunu. Bu şekilde. Dur. İşte burada kalıyor bazen. Şu anda yok. Ama düşmen kardeş. Yani böyle bir sıkıntımız var.
Şimdi bu kaldığı yer samanlık. Normalde yani ev falan değil. Her tarafı da açık. Biz buna sahip çıkılmasını, işte alınıp yurtlara verilmesini istiyoruz. Huzur evi falan, yurt da olabilir. Yani o orada başka bir hiçbir şeyimiz yok. Beklentimiz yok. Maddi, hani maddi ya da şey bu, bu şekilde parayla bir alakası yok bu işin. Sadece huzur evlerine verilmesi.